Evet, hepinize yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mete. Bugün sizlere arkadaşlar ismi neydi? Zula hesabımı sizlere çekilişle beraber vereceğim. Başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi hesap tanıtımına geçelim. Hesabımızda artı 5 M4 A1 var. Artı 0 M3 var. Artı 0 Scout ve artı 1 Mekon var. Zaten bunlar ana silah. Koltuğum 6-2 gördüğünüz gibi. İnince artı 3 karambit var. Bunu artı 4 yapacağım. 8 günlük süresini arttıracağım. Artı 1 MPX var. 17 günlük çelik yelek %10 var. 6 günlük ek bir şarjör var. 6 günlük artı 0 Glock 18 var. 10 kaç günlük? 13 günlük Mehmetçik Pro var. 6 günlük artı 1 Kar 98 var. MP7 var, o gereksiz zaten. 3 günlük AWP var. 25 saatlik Huntsman var. 43 saatlik M468 var. Burada 6-0. Artı 0 dikiş tutmazım var. Şamil Dudayev var. Bunun ismini tam okuyamıyorum. Hova TP 89 artı 0 15 saati var. Zaten gerisi boş arkadaşlar. Daha da bir şey yok. Ve Ramazan pidesi var. Hesabımızın ismi FB Kaptan. Klanım yok ama bir klana geçiş yapacağım ve sizlere teslim edeceğim. 38 level olacak. Kadem şu an 92 ama 1 yapacağım. Demirim zaten gördüğünüz gibi yüksek. Kromum yüksek. Titanyum kasıyorum. Kobaltım da yüksek. Zaten kobalta fazla gerek yok. Şöyle Zula Pes diyelim arkadaşlar. Girsin. Zula Pes'in de gördüğünüz gibi 24'te görev falan. Zaten her şey full. Başarımlar full arkadaşlar. Paralıya geçiş yaptı. Harca kazanımda hiç yani şey yok arkadaşlar. Hiç para yatırmadım bu hesaba. Size bir tane hesap verecektim ama o hesap çalındı arkadaşlar. Yaklaşık 300k Zula altını vardı. Programla çaldılar. Şöyle arkadaşlar, özelleştir diyelim. Kartlarım diyelim. Gördüğünüz gibi FN Falt, Kar 98, Bora 12, AWP ve UTS'nin destansısı var. 5 tane destansı var. Şöyle direkt göstereceğim. Efsaneler bitti. Bu arada Deagle'da şey var, Megatronik dürbün. Şöyle iniyorum. Bunlar şey arkadaşlar, nadir. Bunlar da seyrek arkadaşlar.
Böyle bir hesap. Özelleştirmelere gelince şöyle susuyorum ve izleyin. Bunları geçiyorum arkadaşlar. Zaten süreleri yok. Şu var arkadaşlar. Bora 12. Chris Vector bu arada artı 4 arkadaşlar. Ya da artı 3 de hatırlamıyorum. M6 LVRC ve AUG. Şöyle UTS. Gerekli olan şeyleri gösteriyorum. Şöyle Deagle. M93 var. Ustura. Zaten gerisi boş. Ha, arkadaşlar zaten dediğim gibi hesabı istiyorsanız kanala abone olun, like atın, bildirimleri açın. Bu arada kanalım yeni, destek yani abone olarak destek olabilirsiniz. Çekilişin sonucu bir hafta sonra açıklanacak. 100 görüntüleme olacak kanal. Bir haftaya kalır mı bilmem. Büyük ihtimalle kalmaz. 10 abonede. Yani 10 abone 100 görüntüleme olursa açıklayacağım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.